Bon Vivant iki eski İzmir evinin restore edilmiş hali, sergi alanı, buluşma mekanı, ilham veren bir buluşma noktası diye biz tanımlıyoruz Bon Vivant'ı. İzmir'de hala eksikliğini hissettiğimiz entelektüel toplantıların yapılabileceği, siyaset, tarih, politika, sanat konuşabileceğimiz, pilates gibi, nefes çalışmaları gibi etkinliklerin de yer aldığı bir mekan Bon Vivant. Bugün Bon Vivant'ı Gümrük'ten Punto'ya sergisinin açılışıyla birlikte İzmirlilerle buluşturuyoruz.
Bu sergideki fotoğraflar benim özel koleksiyonumdan gelme fotoğraflar. Eski İzmir fotoğrafları. İzmir'in ne kadar güzel bir yer olduğunu, ne kadar kozmopolit bir yer olduğunu göstermek ve tanıtmak da amaç.
Şimdi bu sergi Gümrük'ten eski ismi Punta, tabii şimdiki ismi Alsancak'a kadar olan bölgenin ve daha çok da kıyı hattının bir anlamda gelişmesini anlatmaya yönelmiş bir sergi.
Bon Vivant, Perihan İnci'nin çok büyük çabalarıyla oluşmuş bir yer. Çok değişik bir alan, İzmir için yeni bir konsept, yeni bir düşünce. Ve ümit ediyorum sosyal ve entelektüel yaşamına çok fazla katkıda bulunacak.
Kültürel faaliyetleri organize edecek ve kentli kimliğini güçlendirecek mekanların olması çok önemli. Bu yüzden Bon Vivant'ı bu tür bir olanak sunduğu için teşekkürle yad etmek gerekiyor.
Bundan sonra İzmir'in sosyokültürel yaşantısında artık Bon Vivant imzası da olacak.